Gençler selam. Sıfırında sıfırı matematik kampının geldik beşinci gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin güzel kardeşim. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Basit denklem çözümlerine gireceğiz artık. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa, yıllardır duyuyorsun. Bilinen ne, bilinmeyen ne? Bunlardan birazcık bahsedeceğiz. Ki o o tarafa geçecek, bu bu tarafa geçecek. Ufak ufak o belalı zalım denklem muhabbetini bugün seninle beraber işleyeceğiz. Umarım bomba gibi artık birazcık daha matematiğe karşı ön yargını kırdın. Matematiğe birazcık daha ısındın. Tabii hemen böyle aşık oldun, sevgi besledin diyemeyiz belki ama artık birazcık buzları, aradaki buzları erittiğine inanıyorum. Nereden baksan artık beşinci günün sonunda da matematiğin giriş kısmını bitirmiş olacağız. Gelişme kısmına geçeceğiz ki orada birazcık daha böyle biraz harmanlayacağız burada bildiklerimizi. O yüzden gün gün ilerlemen, her günün sonunda kendin diğer kaynaklardan soru çözmen çok ama çok önemli. Lütfen rica ediyorum, yazarak çalış ve gün bitimlerinde o günle ilgili kesinlikle ama kesinlikle soru çözmeyi ihmal etme. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik, basit denklemlere gireceğiz. Şöyle bir özelliği yaklaşalım, ne diyor bakalım. Denklem çözümünde amaç bilinmeyenin yalnız bırakılmasıdır. Olsun hocam, üzülme ya. O, bırakmaysak olmuyor, olmuyor. Bırakmak zorundayız. Kısaca eşitlikte bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa toplandıktan sonra bilinmeyenin bulunmasıdır. Neymiş denklem çözümü hocam, basit denklem? Bilinmeyenin yalnız bırakılması, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenlerin bir tarafa toplanması. Okey teacher. Bir denklemi sağlayan değerlerin oluşturduğu kümeye denklemin çözüm kümesi, bu değerleri ise denklemin neyi diyeceğiz biz? Koku, kökü diyeceğiz. Yani o denklemi o değer sağlar diyeceğiz. Sorularda bu gelecek karşımıza. Hatta gireceğimiz büyük sınavlarda karşımıza gelecek. Bla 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 denkleminin işte x eşittir şu bir kökü ise a kaçtır, m kaçtır gibisinden gelecek. Geldim örneğe, hemen bir ısınalım örneğe. Şimdi burada x artı beş eşittir on ikiyi bulurken bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Kim hocam burada bilinenler? beş biliniyor, on iki biliniyor. Bilinmeyen kim güzel kardeşim? X. X orada bir kalsın o zaman dostum. Ne yapalım? beşi diğer tarafa atalım. Eşitliğin sağından soluna veya solundan sağına geçerken işaret değiştireceğiz. on iki duruyor. Artı beş bu tarafa ne diye geldi? Eksi beş. Zıt işaretleri çıkarırsak on ikiden beş çıktık yedi. Büyüğün işareti artı olduğu için cevabımız ne olacak gençler? yedi olacak. Hemen bir alttakine de gel. Yine bilinen kim? Eksi dört ve yedi. Bilinmeyen kardeşimiz kim? A.
E ben o zaman yine A'yı yalnız bırakayım. Bunu diğer tarafa attım. A eşittir yedi var. Eksi dört bu sefer bu tarafa nasıl gelecek? Artı dört diye aynı işaretleri toplarsak cevabımız ne gelecek? on bir gelecek. Hemen indim bir alttaki örneğe. beş eksi m eşittir yirmi üç denklemin kökü kaçtır diyor. Güzel kardeşim. Bilinmeyenin kim burada? Eksi m. Bilinenler kim? yirmi üç ve beş. Bilinmeyen yalnız kalacak. Lakin, lakin iki yolla da çözeceğim. Her zaman bilinmeyeni pozitif yapmaya çalış. Ekstra bir işlemle uğraşmak zorunda kalmazsın. Ne diyorsun teacher? Diyelim ki sen şöyle yaptın. beşi bu tarafa attık. Eksi m eşit yirmi üç artı beş. Hop eşitliğin sağına ne diye gidecek? Eksi beş diye. Eksi m eşittir yirmi üçten beş çıkarsak ne etti? on sekiz. E, eksi m on sekiz oldu bak. Sen hala m'yi bulamadın. O yüzden m'nin katsayısı her tarafı neye bölmen lazım bir de? Eksi bire. Burası artı m. Burası da artının eksiye bölümünden ne etti? Eksi on sekiz. Bunun yerine ben şöyle yapman taraftarıyım. beş eksi m eşittir yirmi üçte. Ne dedim? Bilinmeyeni pozitif yapalım. Hop bunu bu tarafa atalım. Hop bunu bu tarafa. beş vardı burada zaten. Artı yirmi üç eşitliğin sonuna ne diye gelecek güzel kardeşim? Eksi yirmi üç. Eksi m eşitliğin sağına ne diye geçecek? Artı m. M buradan zıt işaretli sayılar yirmi üçten beş çık on sekiz. Büyük olan yirmi üç olduğu için direkt eksiye bak. Bölmeden direkt sonucu buldun. O yüzden kulağına küpe olsun. Bilinmeyen daima ne yapmaya çalışacağız? Pozitif yapmaya çalışacağız. Geldim buraya. Şimdi dikkat. Bilinmeyen burada. Bilinen arkadaşları zaten görüyoruz. X pozitif olsun diyordum hep. Hop bunu bu tarafa at. X eşittir üç eksi altı bu tarafa nasıl gelecek? Artı altı diye. X buradan ne gelecek güzel kardeşim? dokuz gelecek. Bu arada ufacık bir hatırlatma olsun öğretmeninden sana. Karşı tarafa geçince işaret değiştiren insanlardan hayatında uzaklaş. Duyamadım hocam. Tekrar ediyorum. Karşı tarafa geçince işaret değiştiren insanları hayatından uzaklaştır, hayatına alma. Benden sana bir abi, öğretmen, dost tavsiyesi olsun. Haydi gel, devam, gel. Yakala beni, kaçırma. Geldik buraya hocam, yaktın ya. Hocam ateşledin ya bizi. Vallahi ateşledin. Gel. beş x eşittir yirmi olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi sen bilinmeyenin kim? X. X'in başında ne var? Katsayı. Ondan kurtulman lazım. beş x, bir de şunu hatırlatalım. Ya bu beş x sana iki basamaklı, iki basamaklı sayı demediği sürece, bak bunu buraya not düşelim. Demediği sürece Bu arkadaşlar, bu arkadaşlar ne durumundadır? Çarpım durumundadır. Yani sana beş x'i böyle verdi de hocam bu iki basit değil dostum, değil. Bu ne? beş çarpı x demek. Aman diyeyim, eşittir yirmi. X'i bulmak için her tarafı neye böleceğiz güzel kardeşim? beşe. Ahan da bunlar gitti. yirmiyi de beşe bölersek cevabımız ne gelecek? dört gelecek. Hemen alta in. Ne arıyorum? X'i. X'in katsayısı ne burada? Eksi üç. O zaman her tarafı neye böleceğim? Eksi üçe böleceğim. Çiçiv çiçiv gitti. Ne geldi buraya? X. Artı yirmi dördü eksi üçe böldüm. Artının eksiye bölümü eksi. yirmi dördün içinde üç kaç kere var kardeşlerim? sekiz kere var. Hemen gel aşağıya. Şimdi burada hem bilinmeyenin başında katsayı var hem de yanında bir bilinen var. O yüzden bir kere şu bilinenleri bir tarafa toplayalım. Bunu bu tarafa atalım. iki x eşittir on bir vardı. Eksi beş buraya nasıl gelecek? Artı beş diye. iki x eşittir. Aynı işaretleri toplarsak on bir beş daha on altı. X'in katsayısına bölelim. X yalnız kalsın. Her tarafı ikiye böldük. Çiçiv bunlar cennete gitti. on altının içinde iki kaç kere var? sekiz kere var. Gel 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 kopma. on üç eksi üç x eşittir yedi olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi bir kere biz ne dedik? Bilinmeyeni ne yapacaksın? Pozitif yapacaksın. yediyi de bu tarafa atalım. At abi. on üç artı yedi eşitliğin soluna ne diye geldi? Eksi yedi. Eksi üç x eşitliğin sağına ne diye gitti? Artı üç x. Zıt işaretli sayılar çık. on üçten yedi çıktım. altı eşittir üç x. Her tarafı x'in katsayısı olan üçe böl. Çiçiv bunlar gitti. altıyı da üçe bölersek cevabımız ne gelecek? iki gelecek güzel değerli dostum. Geldik yeni bir örneğe. Eyvah hocam. Eyvah hocam çarpma martma var. Ne oluyor? Parantez var. Şimdi bunu iki yöntemle çözeceğim. Hangisi daha pratik gelirse zamanla onu sen de halledeceksin. ikiyi ilk başta bir içeri dağıtalım. iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi dört x. Artı iki ile ikiyi çarp, artı iki ile biri çarptım. iki eşittir on sekiz. Ne dedik? Bilinen pozitif olsun dostum. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atıyorum. iki var. Artı on sekiz buraya nasıl geldi? Eksi on sekiz. Eksi dört x eşitliğin sağına nasıl geçecek? Artı dört x diye. E burası zıt işaretli. Eksi on altı eşittir dört x. Her tarafı da dörde böl. Çiçiv bunlar gitti. Eksi on altıyı artı dörde bölersek x buradan ne gelecek? Eksi dört. Bu birinci yöntem. Diğer yöntem ne teacher? iki çarpı eksi iki x artı bir eşittir on sekiz. Şimdi burayı şöyle düşünebilirsin. iki ile neyi çarparsam on sekiz eder? Veya Eşitliğin her tarafını arada çarpım olduğu için ikiye de bölebilirsin. Yani kısaca burası her halükarda ne gelir kanka? dokuz gelir. iki ile neyi çarpan sorusunu sorsan da on sekizi bulurken dokuz dersin. on her tarafı ikiye de bölsen bunlar gidecek. on sekizi ikiye böldün ne geldi? dokuz. Yani eksi iki x artı bir eşittir dokuz. dokuz buraya, bilinmeyen bu tarafa gitsin pozitif olsun. Bu buraya geldi iki x. Burası artı bir eksi dokuz. Eksi sekiz eşittir iki x. Hop hop her tarafı ikiye böldük. Eksi sekiz bölü artı ikiden yine cevabımız ne geldi gördüğün gibi eksi dört geldi. Bu sayfayı da bitirdik. Vallahi fırtına obüsü gibi gidiyoruz. Gel bakalım. Eyvah hocam iyice karışıyor işler. Şimdi bir kere parantezi gördüğü an öğrenci böyle Japon balığı gibi kalma. Kurban olayım kalma artık. İlk işlerin parantez içine şöyle bir bakacağız. Ne yapacağız? Eksi ile eksinin çarpımı bir kere artıyı göreceksin. Eksi üç çarpı dört artı x eşittir on iki dedim. Hocam eksi üçü dağıtsak ne olur? Eksi on iki eksi üç ile artı x'i çarp. Eksi üç x eşittir on iki. Bilinmeyen ne olacaktı? Arkadan bağırdım pozitif. Eksi üç x'i bu tarafa aldım üç x. on ikiyi bu tarafa at. Eksi on iki eksi on iki daha. Eksi yirmi dört. Her tarafı üçe bölersek şunlar yine çuçuvladı. Cevabımız ne geldi? Eksi sekiz geldi. Bu bir yöntem. Başka her tarafı sorunun başında, sorunun başında her tarafı neye bölebilirdin? Eksi üçe bölebilirdin. Sol tarafta ne kalırdı? dört artı x. Sağ taraf artının eksiye bölümünden. Eksi dört. Hocam dördü de bu tarafa atarsak eksi dört yanına bir de eksi dört daha geldi. Eksi sekiz. Şimdi diyecek ki hocam bu daha kolay ya, niye buradan çözmedin? Hangisini daha önce görürsen senin kolayına gelirse dostum. Ben birden fazla yoldan çözmeye dikkat ediyorum. Aha da zaten aynı soruyu o yüzden sormuşum. Zaten burada ikinci yöntemden çözüyor. Bir daha çözeyim gel. Hop her tarafı neye bölüyoruz? Eksi üçe. Çuçuv gitti. Eksi ile eksinin çarpımı artı dört artı x. Artının eksiye bölümü eksi dört. dördü diğer tarafa at. X eşittir eksi dört eksi dörtten. X buradan ne gelecek güzel kardeşim? Eksi sekiz gelecek. Eyvah. Hocam iki tarafta da bilinmeyen var hocam. Şimdi hangi taraftaki bilinmeyen daha büyük? Bak bu yedi x, bu x. Kim daha büyük? yedi x. O zaman büyüğün olduğu tarafta toplayalım ki sonuç pozitif olsun bilinmeyenin. Bunu bu tarafa attık. Bunu bu tarafa attık. yedi x artı x buraya ne diye geldi? Eksi x. Burada bir eksi yirmi var. Eksi iki bu tarafa nasıl gelecek? Artı iki. yediden bir x çık. altı x eksi yirmi artı on iki zıt işareti çık. yirmiden ikiyi on sekiz. Nasıl on sekiz ama? Eksi on sekiz. Her tarafı da altıya böl. Çuçuv gitti. Eksi on sekiz bölü artı altıdan cevabımız ne gelecek güzel kardeşim? Eksi üç gelecek.
Hocam giderek zorlaşıyor, tansiyon yükseliyor, yükselmiyor. Adım adım gidiyoruz bak, kaçırma. Şimdi parantez içine baktık yine, o belalı zalım parantez. Parantezin içinde yapabileceğim bir işlem var mı dostum? X'te üçü toplayabilir misin? Toplayamazsın. yediden x çıkabilir misin? Çıkamazsın. O zaman mecbur buraya bunu dağıtacağız. Mecbur bunu da içeri dağıtacağız. Eksi beş ile artı x'i çarptım. Eksi beş x. Eksi beş ile artı üçü çarptım. Eksi on beş eşittir. üç ile yediyi çarptım. yirmi bir. Artı üç ile eksi x'i çarptım. Eksi üç x. Ne dedik? Bilinmeyenler pozitif olacak dedik. Şunu şu tarafa atalım o zaman. Bunu da bu tarafa atalım. Eksi on beş artı yirmi bir buraya ne diye geldi? Eksi yirmi bir. Diğer tarafta eksi üç x vardı. Eksi beş x de ne diye geldi? Artı beş x. Burası eksi otuz altı eşittir iki x. Her tarafı da ikiye bölersek çuçu. X eksi otuz altı bölü ikiden nur topu gibi ne gelecek? Eksi on sekiz gelecek. Hocam, hocam ben kapatıyorum. Pause. Pause'ya bastım hocam. Kapatma, dur ya. Dur, bir şey yok. Yine aynısı bak. Parantez içine bakıyorsun. X'ten bir çıkma şansın var mı? Bir şey yapabilir misin? Hayır. X'ten dört çıkma şansın var mı? Hayır. O zaman buraya mecbur dördü. Buraya mecbur dikkat ama eksi beşi dağıtacağız. dördü bir dağıtalım. dört x eksi dört. Burada dikkat öğretmenim. Eksi beşi içeri dağıtıyorum. Eksi ile artının çarpımından eksi beş x. Eksi ile eksinin çarpımı eksi beş ile eksi dördü çarptık. Artı yirmi. Süper. Artı on yedi. Peki öğretmenim şurayı bir düzenle. Artı eksi ne geldi? Eksi x. Eksi dört artı yirmiden ne geldi? Artı on altı eşittir on yedi. on yedi buraya. X bu tarafa giderse x buraya geldi. Burası da on altı eksi on yediden zıt işaretli çıkardım. Büyük olan da on yedi olduğu için cevabımız ne gelecek? Eksi bir gelecek. Hemen geçtik yeni tarafa. Koş. Hop. Hocam bir dursam mı? Ben bir su molası mı versem? Vallahi verebilirsin. Ben de bir kahve molası vereyim. Vallahi kusura bakma, arada böyle ufak hani boğaz kuruyor. Zaten sıcaklık magma tabakasındayız biliyorsun. İnanılmaz sıcak bir yaz geçiriyoruz. Ama masada masada emek vermeden, terlemeden bu iş olmuyor. Benim annemin çok çok güzel bir sözü var. Kulakları çınlasın. Hatta yani bir anonim bir söz ama çok kullanır. Yıllardır bize söyler. Yokuşta akmayan ter, inişte gözyaşı olur der. Tekrar söylüyorum bak, burası önemli kesit. Yokuşta akmayan ter, inişte gözyaşı olur. Hangi sınava hazırlanıyorsan hazırlan. Emek vermediğin sürece, çabalamadığın sürece ileride pişman olman yüzde yüz sana garanti veriyorum bak, yüzde yüz. Bu emeksiz olacak iş değil. Yani de vardır ya bir söz daha, emeksiz ekmek ol, ekmek, emeksiz ekmek olmaz. Biraz çabalamamız lazım. Biraz gayret göstermemiz lazım. Şu çok kolay. Şu cümleyi çok duyuyoruz. Matematik ben yapamıyorum. Yok abi, ben buna inanmıyorum.
on yedi yıllık öğretmenim. Kimler matematik yaptı? Kimler? Bir görsen aklını yitirirsin, böyle şaşarsın. O yüzden emek vereceğiz, çabalayacağız. Terimizin son damlası damlasına kadar böyle sırılsıklam terleyeceğiz abi. Bu videoları çekerken ben sırılsıklam terliyorum. Her videodan sonra bir tişört direkt pişt, çamaşır makinesi atıyorum. Öyle terliyorum. Çünkü çok sıcak biliyorsun. Sen de bu çabayı gösterirsen istediğin üniversiteye ya da istediğin neyse artık oranın kapısından içeri girersin güzel kardeşim. Hadi gel devam edelim. Şimdi eksi dört var. Eksi dört bir dursun. Eksi dördü şuraya yazdım. Artıyı dağıttım. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi beş x artı ile ikiyi çarptık. Artı iki eşit. Burada eksi üç x vardı. Artı üç var. Bir de buradan ne geldi? Eksi on üç. Sol tarafı ve sağ tarafı kendi arasında düzenleyelim. Eksi dört artı ikiden eksi iki eksi beş x eşit. Sağ taraf eksi üç x artı üç eksi on üçten ne geldi? Eksi on. Şimdi bilinmeyen pozitif olsun dedim. O zaman bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. Şurada devam ediyorum. Eksi iki vardı. Eksi on eşitliğin soluna artı on diye gitti. Eşitliğin sağında eksi üç x vardı. Eksi beş x buraya da artı beş x diye geldi. Eksi iki artı ondan sekiz. Eksi üç x artı beş x'ten ne geldi? iki x. Her tarafı da hop ikiye bölersek x kardeşimizi buradan ne bulacağız? dört bulacağız. Hemen devam. Hocam m kare geldi hocam. Hocam yapma. Sakin. Sakin. Bir daha at bakalım şunu içeriye. Neden? Parantez içinde iki m ile eksi üçü bir işleme sokamayız çünkü. M ile iki m'yi çarparsak bunu öğrendik bir gün önce. iki m kare m ile eksi üçü çarparsam eksi üç m eşit iki m kare eksi dokuz. iki m kareler cennete gitti mi? Gitti. Eksi üç m eşittir eksi dokuz. Her tarafı neye böleceğiz? M'nin katsayısı eksi üçe. Çiçuv gitti. Eksinin eksiye bölümünden. Bu da ne olacak? Artı üç olacak. Bu arada x nedir ne ya? Cevap burada m kaçtır soruyoruz. Artık x yok ki soruda. Kafa gitmiş. Gel. Yeni örnekteyiz. Denkleminde x eşittir beş ise a kaçtır diyor. Yani gönül rahatlığı x yerine ne yazdı dostum? beş. Yazalım. dört çarpı beşten üç çıktım. iki eşittir a artı bir. Şurayı çarparsam sekiz a artı bir. At bunu bu tarafa. sekiz eksi bir a'dan a kardeşimiz buradan nur topu gibi ne gelecek? yedi gelecek. Geldim yeni bir örneğe daha bak. Demiştik değil mi dersin girişinde? Denklemin bir kökü dediği an yine gönül rahatlığıyla x yerine ne yaz diyor güzel kardeşim? üç. üçü yazdım, dağıtıyorum burada, alta yazıyorum, kaçırma. üç m üç ile ikiyi çarptım, artı altı eşittir. Şurası üç eksi birdi. Yani iki baştaki m ile çarparsam iki m. iki m'yi eşitliğin soluna. Neden? Soldaki üç m daha büyük bir bilinmeyen. Bunu sola, bunu sağa at. üç m artı iki m buraya eksi iki m artı altı eşitliğin sağına eksi altı diye geldi. üçten iki çıktık. M kardeşimiz ne bulduk? Eksi altı bulduk. Hemen devam ettim.
Şekil eyvah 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 eyvah. Yıllar yıllar önceydi. altıncı sınıftaydın, hatırlar mısın? Böyle puslu soğuk bir kış günü. Sınıfa girdin, öğretmen tahtaya yazdı. Dikdörtgenin çevresi çocuklar kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı. Şimdi şeklin çevresini bana ne vermiş? otuz vermiş. O zaman ben bu ikisini toplayayım bakayım şurada. üç a artı iki ile a eksi üç toplarsam a'ları topla dört a artı iki eksi üç daha ne etti? Eksi bir. İşte bu bir de neyi alınacak? iki katı. Çarp abi bunu iki ile sekiz a eksi iki neye eşitmiş çevre? otuza. Eksi iki karşıya atarsak artı iki diye geçti. otuz iki eşittir sekiz a'dan. Her tarafı da sekize böl. otuz iki bölü sekizden a ne gelecek? dört gelecek. O puslu sabahı hatırladın değil mi? Hatırladın, güzel. Geldik yeni bir örneğe. Son üç örnekteyiz. Sık dişini bitti ya. Bir şey kalmadı. Çok da uzun bir video olmamış daha. yirmi dakikalarda falanız. Hemen de böyle caz yapma, coz yapma. Gel ya. Ne diyor? Bla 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 eşittir on dört denkleminin kökü. Bla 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 denkleminin koku. Hayda. İlk diyor şu üsttekini dostum bir çöz. Buradan bir kök bulacaksın sen. Okey. dört x'i yazdım. Eksi parantez açtım. üç x'i yazdım. Şu eksi içeri dağıtıyorum, kaçırma. Eksi beş x artı iki kapattım. Eşittir on dört dedim. İçeriği bir düzenlersek ne ediyor burası? iki eksi iki x etti. Şu eksiyi dağıtacağım. dört x eksi ile artı ikiyi çarptım. Eksi iki. Eksi ile eksi ikiyi çarptım. Artı iki x eşittir on dört. Bilinmeyenleri topla. altı x. Öğretmenim şu eksi ikiyi de karşıya atarsam ne etti? on altı. Her tarafı da altıya bölersek x buradan şunlar gitti. on altı bölü altı. O da sadeleştirirsek iki ile ne geldi? X sekiz bölü üç geldi. Peki bu aynı zamanda bu arkadaşın da köküymüş. Orayı da bir düzenleyelim ama öyle bırakmayalım. Şimdi m dursun. M dursun. Eksi parantez açtım. iki x durdu. Şu eksiyi dağıttım. Eksi x artı üç kapattım eşittir bir. İçerisi ne etti kankalarım? X artı üç. Başındaki eksiyi dağıtalım. M eksi x eksi üç eşittir bir. Herkesi karşıya at m dışında. Eksi üç artı üç diye gitti. dört oldu. Bir de yanında neyi var? X'i mi var? X'i var. Doğru mudur? Yanlış bir şey yaptık mı öğretmenim orada? Ee, x artı üç eksi x artı üç. Bakıyorum. Ee, yok. Sıkıntı yok. Ne bulmuştuk? X'i de sekiz bölü üç. üç kere dört on iki. sekiz daha M kardeşimizi ne bulmuş olduk? yirmi bölü üç bulmuş olduk. Hemen devam ettim. Bir futbol takımısın. Ya, takımınındır o ya. Takımısın, takım mısın lan falan gibi. Takım, takımının attığı gol sayısından yediği gol sayısı çıkarıldığında takımın averajı bulunur. Okey.
Bodrum Spor takımının sezon boyunca attığı gol sayısı yedi x artı altı, yediği gol sayısı iki x eksi beş, averajı seksen birdir. X kaçtır diyor. Şimdi öğretmenim bir kere ben yedi x artı altıdan yediğim gol sayısı iki x eksi beşi çıkacağım ve averajı bulacağım. Doğru mu? Doğru. Peki ben bu eksiği dağıtayım. yedi x artı altı eksi iki x artı beş eşittir seksen bir. Okey öğretmenim. yedi x'ten iki x çıktık. beş x altı beş daha on bir eşittir seksen bir. Hemen bu on biri karşıya at. Ne diye gidecek oraya? Eksi on bir diye. Şuradan devam ediyorum. beş x eşittir seksen birden on bir çıktım. yetmiş. Her tarafı da gönül rahatlığı beşe böldük. Tak tak. yetmişin içinde beş kaç kere var öğretmenim? Tam on dört kere var dostum. Geldim bu videonun son örneğine. Kenar uzunlukları verilen şekildeki karenin alanı kaç birim karedir dedi öğrenci. Japon balığı gibi kaldı. Ya niye kalıyorsun? Diyecek ki hocam sayı yok sayı. Abi kare ise bunların kenarlarının uzunlukları birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Yani üç x artı dört neye eşit olacak? yedi x eksi sekiz. üç x'i buraya, sekizi karşıya at. dört artı sekiz oldu. yedi x artı üç x hop eşitliğin sağına ne diye gelecek? Eksi üç x. Şurası ne etti? dört x eşittir on iki. Her tarafı x'in katsayısı dörde böldük. X ne geldi dostum? üç. İster o üçü burada yerine koy, ister burada yerine koy. Aynı kenar çıkması lazım. üç kere üç dokuz. dört daha buradan on üç geldi. üç kere yedi yirmi bir. sekiz çıktım on üç geldi. Alan soruluyor. on üçün karesidir. Yani bir kenarın karesi. O da on üç çarpı on üç demek. O da kaç birim kare gelecek? yüz altmış dokuz birim kare gelecek. Böylelikle sıfırında sıfırı matematik kampı beşinci gününün seninle beraber sonuna geldik. Bir sonraki güne kadar lütfen izlediklerinle ilgili soruları taramaya çözmeyi unutmuyorsun. Bir sonraki güne daha bomba, daha enerjik geliyorsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlara tavsiye etmeyi unutmuyorsun. Sen varsan ben daha fazlasıyla senin karşında olmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.